Ağlayı ağlayı düştüm yollara, karışayım boz bulanık sellere, adı sanı bilinmedik illere, gitmeyince gönül yardan ayrılmaz.
Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Siz niye Umre'ye gitmediniz? Beklenmedik bir sorun çıktı da.
Ne vereceksiniz şimdi? 3 hafta burada saklanacağız demeyin ha.
O son şansı kaybettik Selami. Kabakçıların oğlu Kamil için beni istemeye gelecekler.
Yetişin! Kızımı kaçırıyorlar! Babasını duydunuz. Keriman'ı kaçıracağız.
Kaçıralım. Vallahi kaçıralım lan!
Bizler stresli insanlar. Pek gelemiyor ki öyle olaylara.
Bıyıklar.
Onlara ihtiyacım var.
Yakşı masa! Benim normal bir kaçırılmam olamayacak mı?
O zaman unutulurdu Gökçiçeğim.
Annemle konuştum. Annem gelsin istesinler dedi. Sen ne yaptın? Konuşabildin mi sizinkilerle?
Gönül Dağı, Cumartesi günü TRT 1'de.